Emeklilikte yaş bekleyenler. Sosyal güvenlik uzmanı Ali Tezel konuşuyor.
Yaşını bekleyenler büyük bir soru işareti ve beş milyon olduğu söyleniyor. Siz de bunu defaatle söylediniz, ifade ettiniz, yazdıklarınızda belirttiniz. E, nedir efendim e, emeklilikte yaşını bekleyenler? Bu sorun nasıl bir sorun? Ne yapacaklar? Kısaca bundan biraz bahsedelim istiyorum.
Tabii sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz gününe kadar hatırlarsanız rahmetli Bülent Ecevit Başbakandı ve bir koalisyon hükümeti vardı.
Evet.
Bir yasa çıktı I M F'nin dayatmasıyla. O tarihe kadar kadınlar yirmi yıl ve beş bin gün, erkekler yirmi beş yıl ve beş bin günle emekli olurlardı. Herhangi bir yaş şartı yok idi. sekiz Eylül doksan dokuz günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden geçen dört bin dört yüz kırk yedi sayılı yasayla kadınlar için yirmi yıl ve beş bin güne bir yaş, erkekler için yirmi beş yıl ve beş bin güne bir de yaş şartı ilave edildi. Ve gün sayıları da beş binden beş bin dokuz yüze giden bir kademelendirildi.
beş bin dokuz yüz, evet.
Yani şu demek, sekiz Eylül doksan dokuz gününden önce işe girmiş olanlara normal şartlarda yirmi yıl veya yirmi beş yıl doldurunca emekli olmanın yanında belirli bir yaşı doldurma e, şartı da getirildi. beş milyon diyoruz, aslında gerçek sayı şu andaki rakamlarla göre on iki on üç milyon civarında.
Çok ciddi bir rakam bu ya.
Evet.
on iki milyondan bahsediyoruz.
Evet. beş milyon dediğimiz bugün emeklilikte yaş kuralı kaldırılmış olsa en azından bir defalığına beş milyon kişi yarın emekli olur.
Peki şunu sorayım hemen. Siz de emeklilikte yaş mı bekliyorsunuz?
Ben de bekliyorum. Mesela ben de bin dokuz yüz seksen beş yılında ilk sosyal güvenlik hayatına başladım. Normal şartlarda iki bin on yılında emekli olmam gerekiyordu. Emeklilikte yaş kuralı gelmemiş olsaydı. Ama kırk dokuz yaşında emekli olacağım. Emekliliğime daha dört yıl var.
Evet, yani siz de emeklilikte yaş bekleyenlerden.
Evet.
Peki, peki bu sorunla ilgili e, neler yapıldı?
Normalde iki yıl önce emekli olmam lazımdı.
Bundan sonraki süreçte neler yapılmalı? E, ve emeklilikte yaş bekleyenler, yaşını bekleyenler ne yapacak?
Şimdi aslında şöyle baş-, başlamak lazım. Gerek kadınlarımız gerek erkeklerimiz sekiz Eylül doksan dokuz gününde işe başladıklarında şunu biliyorlardı. Devlette şöyle bir e, zımni sözleşme yapmışlardı.
Evet.
Kadın ise yirmi yılı, erkek ise yirmi beş yıl doldurunca emekli olacak konusunda yasalarda yazan kurala göre öyle bir beklentileri vardı. Sözleşme böyleydi aslında.
Evet.
Ama devlet birdenbire dere geçerken kuralı değiştirdi. Dedi ki evet siz işe girerken yirmi yıl ve yirmi beş yıl emekli olacaksınız ama ben artık bu kuralı tanımıyorum.
Evet.
Bu kuraldan vazgeçtim. Bir de yanına yaş şartı koydum. Kadınlar da kırk dörtten başlayıp kırktan başlayıp elli sekize geliyor. Erkekler de kırk dörtten başlayıp altmışa gelen bir kademe koydum. Bundan böyle bu yaşı doldurmazsanız size emekli maaşı vermeyeceğim dedi. Aslında bu kazanılmış bir hakkın gasp edilmesi demektir. Fakat konu Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi'nin dediği de şu: E, emeklilikte emekli aylığı bağlanılmışsa kazanılmış haktır. Ancak emekli aylığı bağlanılmamışsa emeklilik beklenen bir haktır. Hükümetler de kazanılmış haklar konusunda bir değişiklik yapamazlar ama beklenen haklar konusunda değişiklik yapabilirler dedi. Ama yine orada bir cümle ilave etti. Emekli sandığı konusundaki kurumlar hariçtir.
Evet.
Çünkü Anayasa Mahkemesi üyeleri de emekli sandığı kanuna tabiydiler. Burada bir haksızlığı dile getirmek lazım. İnsanlar işe girerken, hayatlarını planlarken, geleceklerini şekillendirirlerken bu kurala göre hareket ettiler.
Evet. Onu devam ettirelim ama şimdi emeklilikte yaşını bekleyenler, mağdurlar hemen yanımızda, yanı başımızda.
Evet.
Onlara bir dönelim. Ee, sorunları, sıkıntıları neymiş? Meral Hanım'dan başlayalım. Mesela siz böyle bir platform oluşturdunuz ee, ve siz de neşteri aradınız. Dediniz ki biz hakikaten çok büyük bir sorunumuz var.
Evet.
beş milyon kişi ilgilendiriyor bu sorun.
Kesinlikle.
Ee, bu konuya da bir neşter vurur musunuz dedik. Biz de seve seve dedik. Nedir efendim sıkıntınız, sorununuz?
Sağ olun.
Dinleyelim sizi.
Ee, sorunumuz artık biz kırklı yaşları geçmiş insanlar olarak e, emekliliği hak ettiğimiz halde bu yaştan dolayı dört sene, altı sene, on seneye kadar giden bekleme e, sürelerine maruz kaldık.
Hı hı. Evet.
Şimdi e, insanlar tabii yirmi yılda emekli olacakken sonuçta bana bir dokuz yıl vurdu. E, şu an altı yıl daha bekleyeceğim. Onun dört yılını çalıştım, yirmi dört yıldır çalışıyorum.
Evet.
E, altı yıl daha beklemem gerekiyor. Ama şimdi e, özel sektörde olsun, devlet sektöründe olsun bizler gibi insanların iş bulması artık kırklı yaşlardan sonra çok zor. E, işsiz insanlar nasıl beklesin? E, evine ne götürsün?
Doğru.
Şimdi yaş şartını getirirken e, bize madem e, bu yaşta emekli olamazsınız, gençsiniz deniyor. Peki devlet kurumlarında yaş sınırı otuz beş ve otuz iki.
Evet.
Bu devlet kurumları. Ee, bu da devlet kurumu. Bunlar özel sektör. Her kurumda otuz beş yaş sınırı.
Evet.
otuz beş yaşından sonra kimse bizi işe kabul etmiyor. Bu kesinlikle bunlarda özel bankalar ve devlet bankaları yirmi yedi yaş sınırı.
Yani siz başvurduğunuz işlerde kabul görmüyorsunuz değil mi?
Peki biz şimdi ne yapalım? Ee, emekli olamıyoruz, hakkımızı alamıyoruz, iş bulamıyoruz. Ee, evimize ne götürelim? Ee, grubumuzda baba olan arkadaşlarımız ne yapsın? Çocuklarına nasıl baksın? Çocuklarına bir dondurma alamayan arkadaşlar var şu an.
Evet. Peki Hatice Hanım'a soralım hemen. Hatice Hanım, siz ne düşünüyorsunuz bu hususta?
Biz de Ali Bey'in dediği gibi biz yasanın geriye dönük işletilmesinden mağduruz. Biz hani yeni çıkan yasayla ilgili değil, bizler kazanılmış haklarımızın elimizden alınmasından mağduruz. Bu da nedir? Bizler on yedi on sekiz yaşında çocuk denecek yaşta işlere, işe başlayan insanlarız.
Evet.
Özellikle bizler ilk işe başladığımızda on sekiz yaşında bile değildik, ailelerimiz maaşlarımızı alıyordu.
Peki siz emeklilikte e, yaşını bekleyenler olarak e, şu an çalışamadığınızı ifade ettiniz. Ve e, hakikaten burada, burada siz çalışıyorsunuz ama sizin gibi çalış, e, çalışa, çalışamayan çok insan var.
Ben çalışıyorum. Evet. Çalışmayan, grupta çalışmayan Mehmet Bey o kadar çok insan var ki.
Peki o insanlar, o insanlar yani emeklilikte sadece yaşını mı bekliyorlar?
Evet, evet.
Kesinlikle. Ve işi olmayan insanlar, kırk kırk beş yaş, elli yaşa yakın insanlar bunlar.
Maalesef ki öyle.
Ya para almıyorlar mı? Hani ailelerini nasıl
Hayır.
Kesinlikle,
geçindiriyorlar? Çok.
Şu an çok zor durumdalar.
kesinlikle.
İntiharın içinde olan insanlar, babalar var. Biz biliyoruz şu an grubumuzda bugün bir yazı çıktı şak diye karşımıza.
Evet.
Paşabahçe Beykoz Cam Fabrikası'ndan on arkadaş birden atılmış. Hiç sorgusuz sualsiz.
Nasıl sorgusuz sualsiz?
Yani işten çıkarıyorum seni demişler.
Nasıl sorgusuz sualsiz atılabiliyor?
E, tabii işverenin işçiyi her zaman işten çıkarma hakkı baki.
Evet.
Tazminatını vererek her işçiyi dilediği an, dilediği zaman, dilediği şekilde işten atma hakkına sahip. İşçinin de buna karşı bazı şartlarla beraber, şartlardan bir tanesi şu, o iş yerinde en az altı aydır çalışıyor olmak, iş yerinde de otuzdan fazla çalışan işçi varsa işe iade davası açma hakkı var.
Evet.
Ama bu pür bir işe iade değil. İşe iade davasını kazansa bile işveren parasını öderim, yine işe almam diyebilir.
Evet.
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi Hatice Hanım'a ve Meral Hanım'a bir ilave etmek istiyorum.
Evet.
İşsizliğin olan ve emekli yaşa bekleyenlere bir de Ocak iki bin on ikide devlet yeni bir yük yükledi. Seve seve G S S. Yani dedi ki eğer çalışmıyorsanız,
Evet, o G S S durumuna da girdi.
Evet.
emekli de değilseniz siz bana her ay şu kadar otuz beş liradan başlayıp iki yüz on altı liraya kadar çıkan seve seve G S S primi, seve seve genel sağlık primi ödeyeceksiniz dedi.
Prim ödeyeceksin. Kesinlikle G S S.
Peki e, bu G S S ile ilgili olarak e, siz tabii çok yakından takip ediyorsunuzdur. Zaten bu platformun da aynı zamanda sözcülüğünü yapıyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
E, çalışmayan arkadaşlarınız, sadece emeklilikte yaşını bekleyen arkadaşlarınız bu G S S primiyle ilgili zaten para almazken bir hayli zorlanmıyorlar mı?
Yatıramıyorlar. Yatıramıyorlar, icra hiç, hiçbir şekilde.
Sağlıktan faydalanamıyorlar. Sağlıktan faydalanamadıkları gibi G S S primi yatırıp öyle faydalanmak durumundalar.
Onu da yatıramıyorlar.
Artı dediğimiz gibi kırklı yaşların üzerinde kimse işe almıyor. Gençsin, emekli olamazsın, yaşlısın, iş bulamazsın. Grubumuzdaki insanlar bu konumdalar şu anda.
Yani tıpkı şey gibi, Almancılar gibi Türkiye'ye geliyorlar Almancı, Almanya'ya gidiyor Türk diye gösteriyorlar. Aynı emekliler de o şekilde, yaşı bekleyenler de işe girmek ister, hayır çok yaşlısın diyorlar.
Evet.
Evet işte.
Emeklisin beni, çok gençsin.
Gençsin.
Ya bir
Peki e, hani işten çıkarıldığı takdirde ne oluyor? Bir on ay gibi kısa bir sürede işsizlik ödeneği veriliyor. O da çok cüzi
çok az bir cüzi para.
Evet, çok cüzi bir para.
bir miktar.
Evet. Nedir o efendim?
Sonrasında kendi kaderine terk ediliyor.
Bedel nedir? O bedel nedir?
E, son brüt ücretinin yüzde kırkı kadar. Ama genelde çalışanlarımız Sosyal Güvenlik Kurumu'na asgari
Başbakan Binali Yıldırım partisinin grup toplantısında konuştu ve müjde üstüne müjde verdi. Emeklilikte yaşa takılanlar son haber ne diye merak edebilirsiniz. iki bin on altı yılında E Y T yasası çıkacak mı? Son dakika gelişmeleri. Emeklilikte yaşa takılanlar son haber. iki bin on altı yılında açıklamalarla birlikte geldi. E Y T yasası çıkacak mı? Yani emeklilikte yaşa takılanlara kanun çıkacak mı? Çıktı mı? Son dakika detayları birazdan. Herkesin büyük umutlarla meclise gelmesini beklediği emeklilikte yaşa takılanlar iki bin on altı yılında henüz sonuçlanamadı. Önce C H P'li Candan Yüceer tarafından mecliste gündeme getirilen, ardından Süleyman Soylu'nun açıklamaları ile E Y T yasası iki bin on altı yılında emeklileri umutlandırmıştı. iki bin on altı yılında E Y T'lileri umutlandırmıştı. Emeklilikte yaşa takılanlar son durum bilgileri. Emeklilikte yaşa takılanlar son durum gelişmeleri hakkında henüz yeni bir durum olmasa da mecliste tekrar gündeme geldi. Canan Yüceer bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, ki Canan Yüceer C H P milletvekili, Canan Yüceer bin dokuz yüz doksan dokuz yılında oluşturulan dört bin dört yüz kırk yedi sayılı kanunda emeklilik yaşının kademeli olarak yükseldiğini, Anayasa Mahkemesi'nin kanunla ilgili hükmü iptal etmesinden sonra iki bin iki yılında dört bin yedi yüz elli dokuz sayılı kanun çıkarılarak emeklilikte kademeli geçişin yeniden düzenlendiğini söyledi ve bu kanun hükmü gereği sigortalılar prim ödeme gün sayısını doldurmuş olsalar dahi emekli aylığından yararlanabilmek için öngörülen yaş koşulunu sağlayana kadar beklemek zorunda kaldılar. Bu durum prim gün sayısını ve kanunda öngörülen çalışma yılını doldurmuş olan ancak dört bin yedi yüz elli dokuz sayılı kanuna da belirtilen yaş koşulunu sağlayamayan sigortalılar açısından hak kaybına neden oldu dedi. Canan Yüceer böyle dedi. Bu kanun da iki bin iki yılında çıktı. iki bin iki yılında AK Parti hükümeti vardı. Yaşı altmış beşin üzerinde olup prim günü yetmeyenler için ise gerekli düzenlemeler bekleniyor. Emeklilikte yaşa takılanlar son durum ile ilgili bakanlıklar arasında uzlaşma sağlanırsa eğer düzenlemelerin gerçekleşeceği belirtilmişti. Bu da prim günü şartına takılan üç yüz bine yakın vatandaş için sevindirici bir haber oluyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Süleyman Soylu da bununla ilgili açıklamalarda bulunmuştu. Bu durum bakanlar arasında uzlaşma sağlanırsa düzenlenecekti. Neredeyse düzenlenecekti. üç yüz bine yakın emeklinin sorunu olan bu durum da yasal düzenleme ile birlikte belirli bir yaşın üzerindekilere eksik primleri borçlanma imkanı sağlayacaktı. Aynı kanunun bir benzeri de Bağkurlular için bekleniyor. Onlar da borçlu olduğu dönemde döneme ait hizmeti dondurmak istiyordu. dokuz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz yılından önce sigortalı olan ve gün dolduranlar için yeni bir kapı açılıyor. Emekliler için torba yasa yeni bir umut kapısı oldu. Ve yeni formüller gündeme geldi. Yaklaşık altı milyon kişinin mağdur olduğu E Y T yasası ilgili Candan Yüceer bu sorunun ortadan kaldırılması için teklif sundu. Emekli yaşı takılanlar iki bin on altı yılı ile ilgili devletin genç, işverenisi yaşlı bulduğu bu kesim ne çalışmakta ne de iş bulabilmektedir. Mağduriyetleri ancak giderilmelidir dedi. AK Parti Genel Başkanı ve Başbakan Binali Yıldırım partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grubunda konuştu. İşte o konuşmadan satır başları. Esnafın borcu yapılandırılıyor. Esnaflarımızın gecikmiş borçlarının faizlerini tamamen silip kalan borcu yeniden yapılandırıyoruz. Hayırlı olsun. yüz on bin esnafımızın tamamını dört yüz trilyon yükten kurtarıyoruz. Esnaflarımız borcun ana parasını ödeyecek, bu ana paranın taksitlendirilecektir. Çiftçilere bayram öncesi ödeme. Çiftçilerimiz için de müjdelerimiz var. Tarım ülkesi için stratejik bir sektör olan tarım potansiyelimizi açığa çıkarmak ana hedeflerimizden birisidir. Buğday hasadı bugünlerde devam ediyor. Bir, bir buçuk ay içerisinde iki yüz elli bin ton buğday alımı gerçekleşecektir. Çiftçilerimiz ürünlerini Toprak Mahsulleri Ofisi'ne satmak isterlerse paralarını bayramdan önce alabileceklerdir. iki bin on altı yılı için ekmeklik buğday alım fiyatının ton başına dokuz yüz on lira olarak belirledik.
Hasan Andıç.
AK Parti çiftçilerimizin hem iyi dostudur hem kara gün dostudur.
Hasan Andıç.
İyi günde de kara günde de çiftçilerimizin dostuyuz. Topraklarımızı geleceğimiz olarak görüyoruz. E Y T, yani emekli takılanlara bayram müjdesi.
Emekli bıkmaz mı?
müjdesi. Emekli takılanlar için hemen E Y T müjdesi kapıda. Siz de emekli yaşı takılanlardansanız müjdeyi hükümet verdi. yirmi yedi Haziran iki bin on altı Pazartesi. Evet, yirmi yedi Haziran iki bin on altı Pazartesi günü Başbakanımız
Emekli yaşa takılanlara güzel haberler var.
emekli takılanlar son durum. Emeklilik var mı? E Y T'ler emekli olacak mı? E Y T'lere müjde var mı? Yani emekli yaşı takılanlara müjde var mı?
Milyonlarca kişi ilgilendiriyor.
Kimler emekli olacaklar mı?
Vatandaşa müjde.
E Y T, emekli takılanlara bayram müjdesi.
Çalışma Bakanı Süleyman Soylu. Süleyman Soylu bizi emekli et.
Emeklilik ve E Y T emeklilik müjdeleri son durum neler? Emeklilikte yaşı takılanlar için hemen E Y T müjdesi kapıda. Siz de emeklilikte yaşı takılanlardansanız müjdeyi hükümet verdi.
E Y T Türkiye platformu. Emeklilikte yaşa takılanlar.
Yavuz Güleç.
Emekli olma şartını az sonra söyleyeceğiz. E Y T son durum nedir? Emeklilikte yaşa takılanların hayatlarına emeklilik müjdesi haber mi?
Cumhurbaşkanımız ve Başbakanımız emeklilikte yaşa takılanlarla ilgileniyor.
Kimler ne zaman emekli olacak? İşte emeklilik müjdesi. Milyonlarca vatandaşın heyecanla takip ettiği emeklilikle ilgili yeni gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Peki emekli olmak için gerekli şartlar nelerdir?
Emeklilik düzenlemesinin yeni şartları nelerdir?
Kimler emekli olabilir? İşte emeklilik şartları ve ne zaman yürürlüğe gireceği ile ilgili merak edilen detaylar haberimizde. Az sonra. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı emeklilikle ilgili yeni yasa teklifini görüşmeye hazırlanıyor. Bu emeklilikte yaşa takılanlar hakkındaki yasadır ha. Bir süredir kamuoyunun merakla beklediği emeklilikte yaşa takılanların emeklilik yaşını geçmesi halinde binlerce kişi için emeklilik kapısı açılacaktır. Geçtiğimiz yıl içerisinde yaşı gelen fakat prim borcu bulunan vatandaşlar için yeni bir düzenleme hayata geçirilmişti. Ziraat Bankası ile birlikte yürütülen çalışmaya göre vatandaşlara düşük faiz oranlarıyla kredi imkanı tanınmıştı. Bu sayede prim borcunu ödeyen kişiler emeklilik maaşı alma hakkını kazandılar. Şimdi ise prim borcu bulunmayan ama yaşa takılan vatandaşlar için düzenleme yapılıyor. Kanundan yararlanabilmemiz, yani kanundan bu kişilerin yararlanabilmesi için ise sekiz Eylül doksan dokuz tarihinden önce sigortalı olmamız gerekiyor. Yani sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzdan tarihinden önce sigortalı fakat yaşı bekliyorsa bunlar için kanun var. Bu tarihten itibaren sigorta olan kişiler üç yüz altmış gün içerisinde emekli olabileceklerdir. üç yüz bine yakın vatandaşın bu emeklilik kanundan yararlanması bekleniyor. Ayrıca iki bin on beşte çıkarılan torba yasayla yeni emeklilik hakları belirlenmişti. Buna göre kadın ve erkek çalışanlar için farklı emeklilik yaşı ve çocuk faktörü devreye sokuldu. Üç çocuk sahibi kadın çalışanlar altı ay önce emekli olma şansı elde ettiler. Erkekler için ise askerlik süresi borçlu dönem olarak belirlendi. Öte yandan prim borcu bulunan ve yaşı gelmeyen vatandaşlar için de düzenleme yapılacağı duyuruldu. Bağkur üzerinden sigorta yapılan kişiler içinde borç faizinin silinmesi için düğmeye basıldı. Esnaf, emeklileri borçlarını ödeyerek emekli olabilirler. Yaşa takılanlara emeklilik müjdesi. Emeklilikte yaşa takılanlara güzel haber geldi. Sigortalı olarak prim sayısını doldurmasına rağmen yaşa takılan binlerce sigortalıya emekliliğin kapısı yeniden açılacak. Çalışma yeniden baş, başlatıldı. Başbakan Binali Yıldırım'ın başkanlığında yapılan Ekonomik Koordinasyon Kurulu toplantılarında yaşa takılanların durumları da gündeme geldiler. Gündeme geldi. Başbakan Yıldırım'ın da vatandaşın kendi müdahale ve tercih olmaksızın tamamen devletin yaptığı bir düzenlemeden dolayı ortaya çıkan durum karşısında mağdur olmalarının haksızlık olduğunu vurguladığı öğrenildi. Bu çok güzel bir haber. Başbakan Yıldırım da bu haksızlığı gördü. Son kararı Yıldırım verecek.
Yıldırım'ın bu mağduriyet ve haksızlığın giderilmesini sağlayacak düzenleme yapılması konusunda talimat verdiği belirtildi. Bu çerçevede Maliye ve Çalışma Bakanlıkları